Yu hu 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 yu hu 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 hu.
Merci. Yo ho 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 hi ho ho. S'il vous plaît, répétez. Ho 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 ho. Bir akor yukarı. Ho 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 ho. Ho ho. Ya benim sesim kaç akor ya? Git git bitmiyor baksana.
Öf, Aslı içeride uyuyor. Nedir canım bu sabah sabah? Öf.
Ay başım şişti ha.
Ee, Zuhal Hanım, e, buyurmaz mısınız? Hem size biraz ara olur, hem de bize biraz ara olur.
Evet, evet, evet. Burhan Bey çok başarılı. Gitgide de iyiye gidiyor. Akşama şarkılara geçeceğiz.
Ha, evet.
Müzikal şarkılar değil mi Zühel'ciğim?
Ah Hediyeciğim sağ olasın. Hemen geliverdin.
Aşk olsun İffet abla.
Hediye, bana muz, havuç, elma, taze meyve suyu sık.
Tabii canım. Nilay da bavullarını yerleştiriyor.
Tamam. Yalnız yemek yerken oyalama beni.
Ee, sağ ol Hediye abla.
Ay ya, çok şeker ya. Minicik bir şey. Cep hizmetçisi.
Ay inşallah seni rahat ettirtebiliriz Şahikacığım.
Ay aşk olsun bebeğim ha. Hmm, ben bir ütü odasına gideyim. Orası benim giyinme odam oldu ya.
Ne? Ütü odasından da mı kovuluyorum İfot?
Yok canım, Şahika'nın kıyafetlerini astık oraya. Senin portatif yatağın hala orada.
Yani İfot... Yani böyle kıyın kıyın ite kaka ite kaka neredeyse pencereden atacaksınız ya. Of! Çok moralim bozuldu. Hemen müzikallerden bir şey söylemeliyim çünkü bana iyi geliyor müzikaller. Taga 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 taga. Evet. Eseli Harikalar Kumpanyası açıyor perdesini. Açıyor harikalar dünyası burası. Herkese neşe saçıyor. Ho ho ho. Ay yükseltiyor beni ya. Işıltılı dünya.
Aa bebeğim, şu bavulu açsana. Onun içinde gündelik, rahat ama şık, popomu küçük gösteren kıyafetlerim var.
Açayım mı?
Bilmem. Ne hissediyorsun?
Ben genelde küçük açıyorum ama
Aç ayol aç. Olmadı canın sağ olsun.
Peki. Şahika abla, yeni tanıştık ama hemen sana ısındım. Ay inşallah her şey gönlünce olur.
Sağ ol bebeğim.
Gel istersen beraber açalım.
Tamam. Yalnız dikkat et, kıyafetleri asarken sakın askı izi yapma ha. Kendini satsan alamazsın bunları <laughs> kızım.
Aa, dayanılır gibi değil ya. Aa, u, u, aa, aa filan gibi böyle şey. Dün geceden beri kaba bu ya.
Aa, mon cher, burada profesyonel şancasıyla çalışıyoruz. Lütfen ama kafadan sallamıyoruz. Her notayı doğru çıkartıyorum ben.
Onlar nota mıydı ya? Bütün gürültü naklen yayın alt katta. Çin işkencesi gibi. Yaşamımda böyle bir bet bir ses görmedim yani. Aa, aa. <laughs>
Aa, aa, aa. Hakkımı yiyorsunuz ama mon cher ami. Şu anda benim hakkım yeni. Zuhal Hanım bir şey söylesin şunu ya.
<laughs> Merhaba, memnun oldum, memnun oldum.
Ben de. Evet. Burhan dediğim senin adın.
Ne? İsmimi de mi öğrenemediniz ya? Ne oluyor ba? Nişanlım terk etti. Odam yok. İsmim hatırlanmıyor. Ne oluyor bana ya? Doğada yavaş yavaş yok oluyorum herhalde.
Burhan hayatım. Benim gibi bir adam gürültüden şikayet etmek için üst kata çıkan bir dede olmayı göze alıyorsa bu bir tek gerçeği açıklar.
Ne gerçeği?
Senin şarkı söylememen gibi, yani tıpkı Tahsin'in bale yapması gibi. Tabiata aykırı ya.
Şahika ne oldu aşkım?
Şahika mı? Hepiniz bu evde mi yaşıyorsunuz ya böyle aşiret gibi?
Ya, ya! Bütün tahtası kafama düştü ya!
Ay canım, hay Allah.
Ay işte böyle sakınan göze çöp batar.
Oh my God! Oh my God! Oh my God!
Aa, çarpmadan beyni gitmiş.
Harikalar kumpanyası açıyor perdesini. Açıyor harikalar dünyası. Burası herkese neşe saçıyor. Ho ho ho! Ay hocam acaba bir perde yukarıdan mı söylesem?
Bravo, çok iyi kulağınız var.
<laughs> Hocaya bak ya. İnsanı gaza getiriyor. Hisseli harikalar kumpanyası açıyor perdesini. Açıyor harikalar dünyası burası. Herkese neşe saçıyor. Ho ho hoy. <laughs>
Vallahi çok ilerleme var.
Nesi? Aslı ne hissediyorsun yiyorum?
Acı.
Evet. Biliyorum. Ne kadar acı. Eski müzikaller yok değil mi? İnsan özlüyor. Nerede o eski müzikaller? Keşke yapılsa da hep beraber atlayıp gitsek ya.
Evet. E, o zaman siz çalışın, ben biraz içeri gidip dinleneceğim. Çünkü kırıklığım var ya benim bugün.
Aa, yo yo yo. Niye gidiyorsun ki Aslı'yorum? Biz arkadaşız, kankayız. Unutma, beni yalnız bırakamazsın.
Ama yalnız bırakmıyorum ki Burhan Bey, Zuhal Hanım var.
Ne kadar güzel.
Evet.
Yani şimdi Çetin kapının önünde bekliyor ha?
Evet aşkım, Osman abim yolladı buraya kesin.
Ya ama ben Antep'teyim. Ya biz bugün çıkıp gezemeyeceğiz mi yani?
Ya bilmiyorum, Çetin'i bir yere yollasak lahmacun almaya falan. Biz de orada kaçıversek.
Kulaklarımı hissetmiyorum.
Ya ben de ya böyle sabahtan akşama kadar elli kere şan dersi olur mu ya?
Perşembe gecesi karaoke'ye kadar çok yol kat etmek istiyormuş efendim. Olay bu. Bu şan hocası da tuhaf bir kadın ha. Türkçe anlamıyor mu bu kadın nedir?
Aa, bence onun bir tahtası kayık vallahi. Çünkü bir soru soruyorsun boş boş bakıyor. Ondan sonra başka bir cevap veriyor. Şuursuzun başkanı.
Bir de sürekli böyle Burhan Bey çok güzel söylüyorsunuz. Çok acayip gelişme var falan. Nasıl dayanıyorsa. Ya alt katta Bülent abi yaşlandı be.
Ay.
Değil mi?
Ay çok fenayım.
Ay ne oldu ayol?
Omletlerin üstüne galiba meyve suları fazla geldi. Ay tuvalet.
Aa, Allah bizi rahat ettirelim derken vah vah vah. Ah!
Şişir diyaframı.
Ay bittim vallahi bittim.
Ben kulaklarımı tıkadım İffet abla. Sen de yap.
Ay çok iyi fikir vallahi. Yankısı geldi sanki.
Ne oldu? Ş- Şahika'ya ne oldu? Şahika!
Ha! Elektrik çarptı.
Ne? Nerede?
Ya ne olmuş yani bu tişörte bir çamaşır suyu mu dökülmüş diye şöyle başucuma bir uzandım. Işığı yakmamla çat elektrik çarptı ya. Oh my God.
Ay, çamaşır suyu mu dökmüşüz? Acele yıkayıvereyim deyince işte.
Ay rezil olduk bugün Şahika'ya.
Ya hayır yani Sacit'in sevgililer gününde hediye ettiği tişört olmasa... Ay! Ah! Ay!
Ne oldu tatlım?
Ay! Ay! Ben yine fena oldum ya. Ay! Aa, tuvalet!
İyi, geldiğine geleceğine pişman oldu kız ya.
Tabii tabii.
Yeah.
Ben bir çay mı versem? Midesine iyi gelir. Ver hediye, ver, ver.
Yeah.
Ya sen de bir sus be, öf!
Ah, Sıcak Perşembeye kadar çok iyi şarkı söylemek istiyorum. Çünkü karaoke bara gidecek. Sesim o kadar güçlü olsun istiyorum ki tiz noktalarında böyle barda plunk diye parçalasın istiyorum ya. Asirim çok eğlenecek değil mi?
Şimdi Burhan Bey bu perşembe karaoke ile ilgili...
Ay bu Makbule nerede Aslı? Bir arasana şunu. Yani tam çıkacak kesecek günü buldu o da.
Hmm. Alo. Ha, yokluğum anca fark edildi herhalde. Ben İzzet'e kaçtım anacığım. Bu hafta evleniyoruz. Vallahi billahi. E anacığım elli kere söyledim, kaileye almadınız ki beni. Hadi. Neyse, kapat şimdi telefonu. İşim var, meşgul etme beni. Akşama yine konuşuruz. Hadi bay bay. Evet çocuklar. Hazır mıyız? Hazırız. Öyleyse bir, iki, üç, hücum!
Ay, ay hediye bana koyma. Makbule gitmiş, çarpıntım tuttu. Ay bunun da kulağı tıkalıyor. Hediye... O ne ayol?
Benim kızımın yerine gelen karıya hizmet etmek zorunda mıyım?
Ya anne manyak mısın sen ya?
Ne var? Ütü tahtasını sen indirmedin mi kafasına?
Hii.
Yalan mı?
Ne?
E, e, şey a, ama o da bana kıyafetlerimi kendini satsan bile alamazsın dedi. Ayrıca o ütü tahtası olayı da biraz kazayla oldu.
Biraz kaza mı?
İffet abla, senin bu kumarbaz yeğenin Hacer'i ortada bırakıp gidip o şişkoyu buldu. Benim kızım bulanımda. Ee, sonra ben bunun peşinden koşup da iş mi yapacağım? Yapmam. Ayrıyetten terbiyesizin teki.
Hediye, sen hakikaten kafadan kontaksın. Bu kaçıncı sabotaj şekerim?
E, boşuna mı yapıyorum? Haklıyım da yapıyorum. Hem oh olsun ona.
Aa, hadi hadi siz gidin. Vallahi şimdi bana soldan soldan gelecekler.
Size sevgim saygım tamdır. Benim derdim o şişkoyla. Görgüsüz.
Ay hadi hadi.
İyi akşamlar.
Ne, ne haber İfo? Saçtan haber var mı? A- Antep'ten.
Ay Tahsin. Ay Tahsin gel.
Ne, ne oldu?
Ay şekerim, çıkalım biraz bu evden. Resmen bir tımarhaneye döndü burası.
Ya.
Hem sana Makbule hakkında bazı haberler de vereceğim. Ee, anlayacağım ben iyi değilim Tahsin. Pek iyi değilim canım.
Ah anacığım bak.
İyi değilim, çıkalım çıkalım canım.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.